Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahçede paten sürüp kedilerle oynuyoruz.
Yapma. Yapma. Ya şuna yaptığına bak ya.
Hadi gelin. Şu an Bella benim kedim. Onları bahçeye çıkardık ve şu an onları bahçede çıkardık hava almaları için.
He, bok yedi parsa vuruyor.
Ee, şu an yatıyorlar. Gördüğünüz gibi bu Bella.
Bücür geldi.
Bücür de şu an geziyordu, onları evimizdeydi. Çıkardık onları.
Evet arkadaşlar, çıkardık.
Bücür nerede? Bücür! Aşkım, annem. Arkadaşlar ben Bücür'ü çok seviyorum. Çok tatlı. Bakar mısınız? Dur annem. Annem dur.
Merhaba.
İlk defa mı görüyorsun kamera? Bücür'ümüz. Pişt.
Oğlum o da üstüme turp gibi yattı ya.
Aşkım.
Öykü. Öykü.
Anne.
Üstüme turp gibi yattı baksana.
Ay.
Öykü acil bak Öykü.
Kapıyı açmış.
Bak bak turp gibi yattı üstüme.
Dur Bücür.
Niye?
Eve gidelim mi? Eve gidelim mi?
Hey.
Bücür eve gidelim mi annem? Gel. <laughs> Neyse o geçsin.
Çünkü her yerimi tüy.
Bella hanım, hanımımız. Bunun yavruları var.
Bücür geldi hanım hanım Hasan.
Yavruları var bunun. Evde. Burada Pars var. Pars? Annem. Bu benim ilk kedim arkadaşlar.
Gel gel. Bak bak bu bu.
Görüyor musun? İlk kedim. Şu an ben pateni giyip geliyorum. Şu an evet bücürümüzü yakaladı.
Öykü bak bücürü yakaladı.
Bücür çok kucağa almayı sevmez. Ev kedisi ama sevmez.
Aa yine.
Ama böyle sevdirmeyi kendisine çok sever değil mi?
Değil mi?
<laughs> Yattı yattı.
Değil mi?
Yattı.
Bu da benim ayağıma sürtünüyor. Bu bizim dışarı kedimiz.
Hayır.
Şaka şaka.
Hepsi bizim ev kedimiz.
Lan eşek sıpası.
Hepsini çıkarıyoruz.
Eşek sıpası.
Kaçmıyorlar arkadaşlar.
<laughs> Ay. Ay mesela.
Ayağa bak ayağa.
Tavşan ayağı gibi.
Kedilerine. Bücür. Annem. Bella.
<laughs>
Ege'yi çok sevmez Bücür genellikle. Aha Boncuk geldi.
Böyle.
Evet arkadaşlar bizim dört tane kedimiz var.
Ben la.
Ay arkadaşlar bu iki kedi Bella ile Boncuk birbirlerine saldırıyorlar. Bu Bella bizim yeni geldi. Bir aydır bizimle. Bunu biz sokakta bulduk, aldık.
Salak da bir altı ay oldu ya.
Çok tatlı.
Ay, ne vuruyor?
Pars bizimle bir yıldır var. O benim ilk kedim.
Ne vuruyor? Ne vuruyorsun? Ne vuruyor?
Bücür de bir yıl.
Bana vurdu baksana.
Vurdu yine.
<laughs> Göbüşüne bak Ege.
Göbüş göbüş göbüş. Ö, memişleri var lan. Bu kadın mı lan?
Hayır Ege. Bakın arkadaşlar, bu da Boncuk.
Kucağıma hiç sevmez o.
Videolarımı izleyenler bilir.
Ama yakalayayım.
Ay.
<laughs> Yakaladı seni.
Pars.
Yakaladım mücü.
Annem dursana. Hepsi burada. <laughs> Hepsi.
Üstüne attım mücü.
Bücür arabanın altına gidiyor. Ege onu nasıl eve çıkaracağız sonra?
Bilmiyorum.
Pars. Pars. Hepsi isimlerini biliyor arkadaşlar. Ben bunlara bir hitap buldum.
Gir.
Bakın şimdi ben ne yapıyorum.
Öykü Pars'la mı oynayacak?
Boncuk. Boncuk. Boncuk Luna. Boncuk Luna.
Ya bir şey mi ne böyle?
Luna.
Lan ne yapıyorsun? Ayağımı ısırıp duruyor ya bu.
Ne? Ay sana kurban olayım ben.
Benim, benim ayağımı ısırıp duruyor bu arada bu.
Boncuk. Oralara çok girme, eve gireceksin sonra bak. Ne yapıyorsun? Gel. Gel. Koş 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 koş. Arkadaşlar benim kedim apartmanı çok seviyor. Apartmana girmeyi çok sever bakın. Bakın bekler. Bakın şimdi. Bekle şifreyi. <laughs> Giriyorum.
Ya benim bakışına bak.
Açıldı kapı bakın. Açıldı. Bakın ne yapıyor. Bak. İlla girmek için. Ege eşyalar taşınıyor, girme. Girmesin.
Evin içine girer bir de bu.
Evet, o yüzden olmaz. Hayır olmaz Ege, kapat.
Aa gir gir gir.
Ege eşyalar taşınıyor. Hayır.
Bak gir diyorum. Bak al.
Ege sokma.
Aman sensin. Hadi baba gel.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Dur şöyle.
Sizleri hepinizi çok seviyorum.
Ha.
Abone olup like atmayı unutmayın. Paten videosu birazdan geliyor.
Hem çıkıyor.
Geldi. Heh, geldi.
Hem çıkıyor Öykü.
Geldiğinde ne oluyor? Heh? Ne oluyor gelince?